Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Skywars videosuyla sizlerleyiz. Ulaş'la yan yanayız. Ulaş'a vuruyorum şu an.
Merhabalar arkadaşlar, ben Oyun Odası Ulaş. Yanımızda bugün Enes var. Ve yeni bir seriye başlıyoruz tabii ki de bugün.
Ulaş biraz heyecanlı. Yalnız Ulaş niye bağırdı ben onu çözemedim.
Yo, bağırmadım.
Değil mi?
Sana gelmiş olabilir. Sana öyle gelmiş olabilir.
Oo, en sevdiğim yer.
Elmastır Enes, bana hemen gel, tamam mı? Hemen bana gel. Çoluk çocuk. Amca kardeş ne varsa getir onları.
Anasını siktim ortalığı. Hadi be, hile işe yaramadı.
Gel gel bana gel. Ha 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 ha.
Oğlum bir dur daha bir soluklanayım. Temiz havaya alayım, daha burnum tıkalı, temiz havaya alamadım. Sen bana gel Ulaş.
Gel gel.
Çoluk çocuk, amca, kız, teyze, meyze ne varsa topla.
Elmas kask.
Bende elmastan bir bok yok. Bir kılıç var ama. Ulaş.
Ha.
Sen gel.
Abi sen gel hemen.
Oğlum ben şu an lan şey yapıyorum lan.
Ne yapıyorsun?
Şu Invite, Invite Team neydi lan onun ismi?
Lan bu ne?
Invite.
Elmas bot budur. Elmas kılıç da çıktı. Oğlum ben yaşadım. Ama ben hemen ölebilirim. Bir anda, bir anda böyle ölebilirim.
Ağacın üstünde chest var mı? Sen o chest'i nerede buldun lan? Sen de kaç tane?
Hadi lan hadi.
Benim mouse otomatik ya, kendi kendine değiştirebiliyor.
Oha.
Şu an aşağıda adam var. Irkını sikti.
Ölecek ölecek o. Biri bana atıyor yalnız.
Aa, öldürdüm öldürdüm. En son ben koydum herhalde.
Öldü mü adam?
Ananı sikeyim, adam bana atıyor.
Kim lan o?
Taşaksızın biri. Ulaş benim mağaraya gel.
Mal adam, mal adam. Mal adam.
Dini ırkı milyarlara.
Ya öl artık be.
Hızlı hızlı gel.
Ya abi ölmedi şu adam.
Uf, iki tane.
Seni ben göremiyorum.
Dümdüz gel işte ya.
Sen görünmüyorsun ha.
Bak şimdi nasıl görünüyorum. Ben arkandayım oğlum.
Ha. Blok koysana.
Bloğun mu yok?
Blok koy. Sen gelecektin.
Çat.
Adam bir sıksa öleceğim yemin ederim.
O adamı şu an ben sıkıyorum. Sikerim lan seni.
Adam aşağı atladı. Oğlum adamın var ya herhalde bir kalbi falan kalmıştır.
Yok lan ne bir kalbi.
Kalmıştı.
Ne bir kalbi. İki saattir sıkıyorum adamı.
Tövbe yarabbi. Olayın Allah. Abi abi büyüksün abi. Abi büyüksün.
Koş atla. Hemen atla. Benim adaya gelmiş.
Ortadaki adama Allah laga bak.
Sen benim adada mısın?
Aha adamı yaktım.
Atım. Ben şu aşağıdakine sıkıyorum. Piçin.
Oo o adammış.
Çocuğunun.
Oh. Lan biri bana vurdu.
Anasını sikeyim. Mağaraya gir Ulaş. Mağaraya gir Ulaş. Sığınağımıza gir.
<laughs> Dur dur.
Oğlum burada dur oğlum. Adamlar bize gelince sokarız. Bana biraz zırh falan ver oğlum.
Yok ki kalmadı. Allah. Dur dur. Dur al bak. Şunu da al.
Kask falan yok mu? Nereye atıyorsun yani?
Yok.
Duvara atıyorsun, kendine geliyor biraz.
Alsana.
Nasıl alayım? Kendi içine atıyorsun. Bende var o.
E, al şunu.
Adamsın.
Ya. Al bot. Ya abi alsana.
At atayım alayım.
Ratatouille.
Kafalığın yok değil mi?
Yok. O kafalık değil. Kask bir kere.
Ya ben kafalık diyorum. Herkes ayrı bir şey diyor. Adama adama çiftli sıkıyoruz lan.
Ölecek ölecek adam. Ölecek ölecek. Ö- ölmedi hala. Ölümsüzlük iksiri içmiş falan. Benim kaç okum kaldı?
Şu an kaç kişi?
yirmi altı. O kadar sıkmışım, bu kadar mı kalmış?
Baş kaç kişiyiz lan?
Yalnız o.
Dört kişiymiş.
Merdiven yapsana. Dur.
Şu ortadaki ortada bir tane adam var.
Sen sıkmaya devam et, ben bir alta gideyim. Şey, balta yapacağım.
Ben şu, ben şu bir alta gidiyorum, tamam, beni koru.
Dur dur, ben balta yapacağım.
Ananı sikeyim, sıkıyordu var ya, isabetledi bile.
Oha.
Büyülemiş.
Lan balta. Önce şunu yapabildik.
Götüne sok.
Enes aşağı in.
Sokacağım onu, dur sokacağım. Çık önümden, çık önümden, sana vururum bak.
Ben şehit olacağım ha kesin.
Fuck you. Ben şu atla, atla aşağı atlasam beni linçlerler değil mi?
Adam yukarı çıkıyor la.
Ne oldu? Öldün mü?
Ok ver, ok ver, ok ver, ok ver, ok ver.
Ok mu? Okun mu bitti?
Tabi.
Al. yirmi altı tane. Al şurada şurada. Oğlum chest'teki her şeyi neden alıyorsun?
Şu ananı
Allah bana biri sıktı. Bana biri sıktı.
havasına sokayım.
Ben bayağı bir ağaç kazayım. Bayağı bir şey odunumuz şey tahtamız olsun da.
Ananı sikeyim sikeyim.
Ha oğlum okları boş harcıyorsun. Okum, okum yok Allah be. Doğru ya, sana vermiş. Ne yapıyorsun orada? Abi.
Korumalık yapıyorum.
Dur dur. Nasıl? Ha. Doğru.
Bak korumalık yaptım Ulaş.
Tamam bekle. Ee, şimdi bunu şöyle koy. Ha tamam. Bizim adaya gidebiliriz.
Korumalık nasıl?
Böyle koruma mı olur? Dur dur.
Evet.
Bize nereden sıkıyorlardı? Ha.
Yedek kulübesi gibi korumalığımız var.
Ay, adamlara kaç kez sıktık ya. Dur.
Ölürsek var ya.
Gerçi ben yanlış yaptım mı acaba diye kendimize sormaktan alıkoyamıyorum.
Ananı babanı sikeyim. Oğlum sen öleceksin şimdi, aşağı mı atladın yoksa?
Tamam abi, merdiven yaptım. Benim ad Allah benim adaya biri mi gitti? Burada sanki biri gördüm de. Enes acil ok yapman lazım.
Bacına soktum senin oğlum.
Acil ok yap. Bak adamı ne güzel öldürecektik.
Yes be! Ulan sen kralsın var ya.
Ben bir kendi adamı gideyim. Aha ok ya. Ok nasıl yapılıyordu lan?
Şey lazım. E, kömür müdür? Ne o lazım? Ne o lazım?
Kömür bakarız vardır herhalde. Tecrübe iksiri. Allah biri vurdu. Öleceğim.
Ağzına sıçtığımın oğlu.
Ya az daha ölecektim ha.
Boş boş okları sıkıyorum var ya.
Ha?
Ok lazım abi, ok. Abi şu adamları halledemeyiz. Hepsi diamond zırhlı tam.
Bu çocuğun hepsi tam set.
Oha. Ha, adam yanmış. Hıy, öldürecek. Ne oldu? Tecrübe iksiri deri. Enes sende pantolon var mıydı?
Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum şu Skywars'ta küfür etmeyeyim.
Oo, ok var lan.
Skywars'ta küfür etmediğim kalmıyor lan.
Uf. Bir tane ok vardı.
Orospu çocuğu. Götüne parmak.
Vurdu.
Yes, düşürdüm adamı. Adamı düşürdüm.
O yemin et.
Cık gıcık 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 üç yüz beş üç yüz beş üç yüz beş üç yüz beş üç yüz beş.
Ben şöyle bir korumalık yapayım da ben bak, e, odunlarımı kesmeye devam edeyim.
Yeah yeah yeah, come on baby.
Ağaçları katlettik. Biz doğa düşmanıyız falan.
Adamı nasıl? Öyle bir düşürdüm ki adamı var ya.
Enes, Enes sakın ölme.
Ölmem ölmem.
Ortadaki adamı mı düşürdün?
Ha. Eğer ben şu aşağı atlasam beni görmez herhalde ibne. Ben altın elma yiyeceğim. Anamı lezzet.
Ha, biri bana ok atıyordu. Ok alayım da. <laughs> yirmi tane odunum var. Şimdi altmış dört, bir altmış dörtlük geldi.
Kömürün var mı lan?
Tecrübe iksiri bu.
Kömürün varsa bana ver, ben hemen şey yaparım. Ak. Aa, madem bende kafalı kask yok.
Ne?
Ulaş bak.
Ha?
Arkana bak.
Ne? Oha!
Bu da beni korur artık.
<gasps> Oha, üç kişi kaldı. Ortadaki adamı geberttin mi? Has, ok yok. Oğlum düşüremedin mi hala?
Düşürdüm. Ama yalnız bana ok lazım. Benim de okum bitti.
Aa, gel adaları birleştirelim. Aynen, ortadaki adam ölmüş.
Ulaş hakkını helal et.
Ben şu ortaya gideyim mi? Crafting table var mı değil mi?
Bak neredeyim.
Ağzına sıçayım ya. Kask mask.
Öldün mü lan? Hayır.
Hayır. Bak neredeyim.
Oho, bir sürü ağacımız var.
Yes, ok buldum.
Ha?
Lan o.
Sen neredesin?
Bak aşağı atladım.
Düş, öldün mü?
Hayır öyle aşağı değil bak. Bak bak.
Aa, tamam.
on iki tane ok buldum. Adam nerede?
Bilmiyorum ama ben sana geleceğim.
Bence hiç gelme, ben sana gelecektim de. Oğlum kask lazım hiç. Aha dur taş.
Hayır, ne yapıyorsun? Ben buraya şey koyacaktım. Merdiven. Enes gel, merdiven koyacaktım.
Oğlum koy işte.
Allah Allah.
Abi korkuyorum var ya, öleceğim ya. Hadi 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 hadi. Ben şu yan adaya gideyim mi? İlk kez Skywars'ta bu kadar dayandığımı hatırlıyorum. Sen? Ulaş.
Hı.
İlk kez Skywars'ta bu kadar dayandığımı hatırlıyorum. Düştüm!
Allah belanı versin.
Dur dur. Sen savaş. Videoyu kapatmayacağım. Sen savaş, merak etme.
Tamam. Ama neden düştün ya?
Abi blok koyuyordum. Elimi shift'ten de çekmedim. Shift birden lag'dan çalışmayıp da düştü.
Bari eş, bari okları verseydin.
Oktan zaten be dört tane vardı.
Abi okum kalmadı.
Ulaş! Ulaş! Ulaş!
Ha.
Bak şimdi bizim adanın yan, yan adasına bir tane e, adaya doğru bir tane e, yol yol çizdim bir tane.
Allah vuruyor. Allah! Adam altında. Aa, adam üstünde. Aa. Has. Örümcek ağına takıldım ve öldüm.
Sen de mi? Aynen. Neyse arkadaş Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı.
Öldüm Enes.
Ee, eğer e, ailelerimizin sesi gelmişse
Bugünlük bu kadar mı?
ya bugünlük bir tane daha çekeceğiz şimdi.
Olur mu? Ulaş.
Bugünlük bu kadar mı?
Ulaş.
Ha.
Evet, bugünlük bu kadar da bir tane daha video çekeceğiz.
Sesi kesik kesik geliyor.
Bir tane daha video çekeceğiz. Neyse arkadaşlar, e, iyi günler diyorum. E, bu, bu Skywars videosunda da e, bu kadar dayanabildik artık, yani neslimiz bu kadar <laughs> oldu. E, bir sonraki Skywars videosunda görüşmek üzere.
Hey.
Benim sesimin kesikliği şu an Ulaş'a gitmiyor. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.